Herkese kucak dolu sevgili arkadaşlar. on sekiz binlik harika bir kasayla en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza'ya bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle klasik satın almamız, uğurlu satın almamız üç binle başlasın. Oyuna akış verdik. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun bakalım. İlk satın almaya o sarı sarı bilgisayarı yakalar. Güzel bir giriş, kazançlı bir giriş yapar mıyız? Çalıştırır mısın burayı? Çarpanlar harika. Erik. Bir erik sonrası karpuz, belki de mor. Önce de satın almayı bahis alabilmek, fazlası tabii ki kasamıza kâr der çekeriz. Bakalım son iki spinde en azından bahis alabilir miyiz? elli çarpan daha kaçtı. Artık ilk elin günahı yok demek istemiyoruz. Maalesef boş yaptı ilk satın alma. Bazen oyun dolu boş yapabiliyor arkadaşlar. Bir kez daha aynı satın alma. Gönder gelsin bakalım. Arkadaşlar bu arada güvenle oynadığım yerleri de yorumlara bırakacağım. Bir de kanallarımıza abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Tabii ki bizler de bu desteklerinizi her güzel kazanç sonrası yapacağımız güzel çekiliş ve etkinliklerle karşılıksız bırakmayacağız. Bilginiz olsun. yüz yirmi beş çarpan da Bonanza. Devam etsene komboya. Akacak ekranı maalesef şu şekerlerle kesiyor. Bari artı beş ver. Son spin sürprizi yapar mı? Muzlar. Elma, muz, mavi. Maalesef olmadı dostlar. Buradan da istediğimizi alamadık. Şöyle dört bin. Bakalım Bonanza'nın açık beti burası mı? Umarım daha fazla boş yapıp kasamızı eritmez. Artık şu bin x vanalarını açar mısın sonuna kadar? Hadi bakalım artı beş. Biliyorsunuz son dönemlerde artı beşler bin x'leri getiriyor beraberinde. Bakalım yine aynısını yapacak mı yoksa kapalı oyunu daha daha kapatmaya mı geldi? Artık şeker istemiyoruz. Hadi be Bonanza. Çalıştır şu güzel ekranı. yirmi çarpan bir de şeker. Bu kez olur mu? Hadi lan Bonanza, şu güzel kata bir bin x yakışır be. Çarpanı büyüt en azından be. kırk bir katı lan. Çak sana bin x'ini kırk bir kere maşallah diyelim.
Kalan spinleri boş geçme. Hadi bakalım morlarla gelir misin? Mükemmel bir kat yakaladık. bin x geldi. İşte bu be. İşte olay bu be. Morlarla gelen bin x be. Saydır gelsin bakalım Bonanza, saydır gelsin. Beklediğimiz olay buydu dostlar. İstediğimiz, beklediğimiz olay buydu. Morlarla gelen bin x kasamız yüz bin. Haydi bakalım bir kez daha. Bir kez daha. Harika, mükemmel bir ödemeyi kasamıza çektik arkadaşlar. Kasamızı fazlasıyla katladık. Bakalım daha fazlası olacak mı diye üzerine gidiyoruz Bonanza'nın. Kazanç üstüne kazanç vermeyebilir ama Bonanza bu hiç belli olmaz. Hadi bakalım bir kez daha gelir misin morlarla? Çakar mı bir bin x? yüz x de olur abi, yüz x geldi ama kesmesene şu ekranı be. Kesmesene şu ekranı. bin x olsaydı mükemmel bir ödeme daha alacaktık. Haydi bakalım bir kez daha gelir misin? Bir kez daha morlarını çalıştırır mısın? Bir mor elli çarpan sınırda kaldı morlar bu kez. Bugün morlar şov yapıyor. Hadi bakalım geliyor. Ah be, Bonanza kesti. Şu güzel ekranı kesti. Son spin sürprizi. Yapar mı? Can sağ olsun Bonanza. Dostlar ne yapalım şöyle? beş bin deneyelim, beş bin. Bakalım buradan da güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alır mıyız? Mükemmel bir combo ve Bonanza elli katına çarpan atmadı. Çarpanı büyütür mü komboyu kesmeden iki şeker. Bir de artı beş. Son spin. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. Ne demiştik? Bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Bakalım dolu tarafını yakalar mıyız? Güzel katlar gördük. Tek eksik büyük çarpanlar.
Arkadaşlar bunu her zaman söyleriz. Verecek oyun her türlü bete verir, yeter ki istesin. Az önce de şahit oldunuz. İzleyen dostlar görecekler. dört binin betine muhteşem bir ödeme aldık. Artı beş. Haydi bakalım bir kez daha bin x'i getirir mi? Şu güzel ekranı kesme ama. Hadi bakalım döktür burayı maviler. Bonanza bin x yakışır lan. bin x yakışır. Morları yine vermedi. Son spin. beş bin olmadı dostlar. altı bin deneriz. Gönder gelsin bakalım Bonanza. Bir sürpriz daha yapar. bin x, bir bin x daha yakalar mıyız şöyle güzel bir kata. Olsun bu kez. Hadi bir aslan parçası. Çalıştır lan şu güzel ekranı. Ver üzümleri. Ver üzüm mavi yeşil. Karıştırmadan ama. Karıştırmadan. Bir üzüm versen bakar mısın maviler gelecek. Erikler geliyor. Elmalar geldi. Bir büyük çarpan yeşillerle gelir mi? kırk yedi katı. Hadi be Bonanza. bir artı beş. iki mor. Çok fazla üzmedi. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. Güzel ekranlar, güzel çarpanlar kaçtı. dört kaldı. Yapma Bonanza. En kötü bahis. Olur mu bu kez? Hadi aslan parçası. Lan yirmiler yirmi beşler yetmez ama kırk bir katı be. Yap bakalım son spin sürprizi. Haydi bakalım son spin sürprizi yapacak mı? Maalesef.
Bir de yedi bin. Haydi bakalım gönder gelsin bonanza. Bir kez daha güzel bir ödeme. Bakalım tekrar kasamızı yüz bin üstü yapabilecek miyiz? Orası burası olur mu? Lan şekerleri bırak be bonanza. Şu güzel kata büyük çarpanlar yakışırdı. yüz bile olurdu yüz. En azından boşa gitmezdi. üç kaldı. Hadi bakalım olur mu bu kez? Bu kez olur mu? Geldi abi işte olay bu lan. Ver lan ver lan karpuzları ver lan. İndir be aslanım, morlarda gelir mi lan? Morlarda gelir mi be? İşte olay bu be. bir bin x daha yakalar mıyız? Kasamızı yüz bin üstü yapar mıyız dedik. Yaptık be yaptık. iki bin x. Bonanza'nın fişini çektik dostlar. yetmiş bin. Kasamız yüz elli iki bin. Dostlar çok da zorlamanın anlamı yok. on buçuk dakikada kasamızı fazlasıyla katladık. Rekor bir ödeme. Güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.